Evet.
Hı. Ha, Battlefield 4'teki gibi silah alıyoruz burada.
Evet. Battlefield 4'te de silah alıyordum. Tabi Battlefield 4 ile bunun arasında yani yıl olarak da şey olarak da bayağı bir fark var. Çünkü grafik olarak çok eski sistem olduğu için hissetmiyorum. Çünkü Battlefield 4'ü zaten Ultra'da 50-60 civarı FPS'lerle 40 civarı FPS'lerle oynuyorduk. Hala da yüklü.
Şu silah seviyorum ben, aldım.
Tamam bırak. Şu gerçekçi FPS'leri görelim. Oyun içerisinde çatışmada, ateş sahneleri de görelim. Burada aldığımız FPS'ler yani zorlayan, sistemi zorlayan, böyle karşı karşıya durumlarda aldığımız FPS'ler akıcılığı daha net olur arkadaşlar. Menüde aldığımız FPS'lerin bir önemi de yok. Yüklemede yüklenirken beklediğimiz FPS'ler de yanıltıcı. Zaten yükleme yapıyor. Hikaye modunda zaten genelde 30'a sabitliyorlar. Evet. Adamın birini indirdim.
Hı. Gizli yapıyoruz çünkü çok fazla adam var. Hepsiyle uğraşamam. Gizli yapmaya çalışıyorum. Bakayım başka adam var. Tamam, ben bunu indiririm.
Yavaş.
Mermisini falan almam lazım. Silahı da güzelmiş de.
40 civarı FPS'ler alıyoruz.
Ben ne yaptım? Ha dur. Şey yaptım. Adamlar beni görseler bile alarm çalamazlar.
Ha,
Alarmı şey yaptım.
anladım.
Gördü şu an. Bak.
Evet.
İndirdim.
İndirdim.
Şurada da mermi var da adam yok. Bir tane adam ses verdi lan. Şu silahı alayım. Tam bu silah iyi. Şunun da mermisi var galiba. Mermi gibi bir şey. Alabiliyorsun. Ama ben bunu indiririm yine.
Çok fazla ses gelmiyor.
Bir ara 24'ü gördük ama sıkıntı değil.
O silah güzelmiş de benimki daha güzel.
Yükleme yapıyor herhalde o Burak, değil mi o arada? O 5 döndüğü zaman.
Evet. Oynanıyor gibi ya.
Hı? Oyundasın işte oğlum. Nereye gidiyorsun?
Dümdüz gidiyor.
Aslında oyunu YouTube'dan önce bir baksaydın daha iyi olurdu.
Bakalım. Olsun. Spoiler gibi.
Çözmen daha kolay olurdu.
Şöyle. Gizlilik de önemli.
Nişancıyla vurursun.
Nişancı yok bende.
Yok değil mi?
Vursam anlar bunlar. Burada ölü var diye. Şunu indirmem lazım. Beni görür. Şu kapıdan girmek için şuradan gitmem lazım. Tamam ya. Dur ha. Yavaş yavaş. Adam dümdüz bakıyor, ben buradan gidiyorum. Sonra şuradakini indireceğim. Aha dur, arkasında oldu. Çimenlere gireyim biraz daha. Görmez zaten. Önünü dönsün, arkadan indireyim. Geri gidiyor. İkinci Dünya Savaşı'nda susturucu var mıydı ya? Bizde yok ya.
Ama oğlum İkinci Dünya Savaşı'nda ne vardı bilmiyorum da. Savaşın sonunda her şey çıktı. Olmayan atom bombası bile oldu. Savaşın sonunda kullandılar. Yani o güne kadar kim biliyordu atom bombasının olduğunu?
Ben bunu bir indireyim.
İndir oğlum.
Hoppa. Ha, dikkatini dağıttı. Da gördü gene.
İndir indir.
Alarm çalmadı değil mi?
Şöyle çatışmada bir FPS'leri de görelim. Şu ana kadar aldığımız FPS'ler akıcıdır arkadaşlar.
Ses çıkmadı. İndi. Aha çatışma çıkıyor. Bence ben buna geçeyim. Çünkü adamlar geliyor fena. Abo.
Tam hepsini indirdim gibi.
Oldu.
İndirdim galiba. Sen onu attıktan sonra herkes gelir yani. Burada bir adam var.
Sistemimi bilmeyen arkadaşlara bir tekrar geçeyim. Q9300 eski nesil 4 çekirdek işlemcim var. DDR2 800 MHz 4 GB RAM'im var.
Adam var.
GTX 660 192 bit 2 GB DDR5 oyuncu ekran kartım var arkadaşlar.
Oo.
İstersen Burak, video bayağı uzun oldu. Bir ayarları göster.
Gitsin.
Ayarları bir göster. ESC'ye bas. ESC. Evet. Options. Video. Arkadaşlar yakınlaşıyorum. Çözünürlüğümüz 1280'e 720. İn aşağı. Evet, şu ayarlarda bazılarda kapatabilirim. Kapatmadım. Ne yazıyor orada Burak? Dinamik Antifit Option film Grain ve birkaç 3-4 ayarda açık ve gel Advanced ayarına gel. Evet, ayarlarımız low arkadaşlar. Low, low. TXAA'ya bak. TXAA da yani anti-alias, kenar yumuşatma. O da low'da arkadaşlar. Ayarlarımız low, çözünürlüğümüz 1280'e 720p ama grafikler gayet güzel. Yani bu ayarlarda da oyunda akıcı oynanabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok akıcı oynanabiliyor. Benim sistemim eski. Bu sistemde medium ayarlarda oynamak açıkçası hayal olur. Ama low ayarlarda da gayet grafikleri güzel. Pürüzlülük yok, net. Yani bunu size söyleyebilirim. Oynanabilir. Hatta birkaç ayarda kısılabilir ama ben kısmayı gerek duymadım. Akıcı FPS'ler alıyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu oyundan da Battlefield 5 oyununda da benim sistemim geçer not almıştır. Arkadaşlar isterseniz arada bir sistemimi gösteriyorum. Burak bir ESC'ye bas.
İstersen bir alt ESC yap. Bir sistemi hızlı bir şekilde göstereyim. Çünkü arkadaşlar sürekli video çekiyorum. Sistemi oraya değil. Bilgisayara bak. Bilgisayara bas. Evet, geldik. Evet, şu masa görev yöneticisini görebiliyor musun? Bilgisayarın üstüne sağ tıkla bırak. Bilgisayar. Bak. Bilgisayar yavrum. Ha. Ona sağ tıkla. Özelliklerde. Özelliklerde. Evet, özellikler. Evet arkadaşlar, yakınlaşıyorum. Q9300 işlemcim, 4 GB RAM'im var arkadaşlar. Ekran kartımı zaten biliyorsunuz. Yani sürekli oyun videoları çekiyorum. Bazen sistemimi gösteriyorum, bazen göstermiyorum her videomda. Hani abi işte yoksa sen bu oyunu da oynuyorsun, yoksa sistemi değiştirdin gibi şeyler gelmesin aklınıza. Sistemim gene aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videoda çok uzun oldu ama Battlefield 5'ten de sistemim geçer not almıştır. Hatta masa üstüne girebiliyor musun Burak? Yani masa üstünü görebiliyor muyuz? Şu an oyundan çıkmadık. Oyuna giriyoruz tekrar. Yani bir sürü de oyun var masa üstünde. 4 TB HDD'm var arkadaşlar. 1 TB'dan fazlası oyunla yüklü ve oyunların neredeyse hepsi güncel, grafikleri yüksek oyunlar arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. İnternette yazılan minimum sistem gereksinimleri 2 kat, 3 kat, yani kat kat abartılı oluyor arkadaşlar. Onlara inanıp da işte benim sistemim bu oyunu oynamayız demeyin arkadaşlar. Ben size canlı test yapıyorum. Canlı canlı sistemimi gösteriyorum. Canlı canlı oyun oynuyoruz. Canlı canlı, hatta oyun kaç tane de oyun bitirdik. Bitmiş birkaç oyunun da videosunu çektik. Sekiro'yu da oğlum bitirdi ama onu benden önce bitirmiş. Videosunu çekmek nasip olmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, siz istedikçe bir arkadaş da Battle 5 videosu da çeker misin dediydi. Siz istedikçe ben videoları da çekiyorum. Testlerini de yapıyorum. Oğlum da oyununu oynuyor. Gördüğünüz gibi Battlefield 5'ten de benim sistemim geçer not almıştır arkadaşlar. Bu bilgisayar ne oyunlar gördü, videolarını çektim arkadaşlar. Bir başka bir videoda, bir başka test videosunda gene görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.